Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sonra bile bile bile.
Aliş çabuk buraya gel.
Oldu.
Seni çağırıyorlar.
Beni duymuyorlar mı?
Evet, bu videoya kaç like istiyor diye soruyorlar. Hemen gelmelisin.
Geldim.
Söyle, bu videoya kaç like gelsin?
Üç bin like otuz.
Evet arkadaşlar, Aliş'i duydunuz, bu video üç bin like otuz gelmezse anneniz babanız üzülsün.
Like butonu kırın. Kırın kırın kırın.
Aliş'i duydunuz. Like butonunu kıralım, kıralım, kıralım. Bakın şimdi ben adam boyayacağım. Aliş de adamı benim işlemim bittikten sonra tıraş edecek.
Batı ben size edeceğim ki.
Neden Aliş Bey? Arkadaşlar Aliş'i duydunuz. Aliş tıraş etmem diyor. Aliş.
Evet.
Ben adamı tıraş edeyim, videomuz bitsin mi?
Ya yok gitmesin ya.
Direkt makineyle keselim bence biz. dört numarayla gireyim arkadaşlar.
Hadi gel.
Aliş, Aliş gel.
Ya beni arıyorlar.
Arkadaşlar Aliş'i istediniz, ben de Aliş'i yanıma çağırıyorum.
Nasıl geldi ya?
Aliş bu videoyu kaç like izle, kaç kaç kişi? Oo. Makinenin şarjı bitti. Arkadaşlar makinenin şarjı dolmasını bekleyeceğiz. Makinenin şarjı doluyor. Aa, bak bu makineyi aldım, güzel mi?
Güzel. Ben evceliliğimizi
Kafasına. Ne yaptık lan, adam mahvettik lan. Neyse arkadaşlar videomuz bitti. Kanala abone olup
Bildirimleri açmayı unutmayın.
görüşürüz.
Bay bay.